Değerli dostlar, bugün benim e, doğum günüm. E, değerli canlar, gerek mesaj yazarak, gerek telefonla arayarak doğum günümü kutlayan bütün canlarıma teşekkür etmek istiyorum. Hepsine saygılarımı, sevgilerimi sunmak istiyorum. Evet, e, yine bir yaşımıza girdik. Fakat e, tabii ki bugün iyi dileklerini esirgemeyen canlarımız da oldu. Fakat e, yeni yaşımıza girmek istemeyenler, yani yaşamamı istemeyen bazı e, şerefsizler de var. Onlara da buradan e, hesabımız şey olsun. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Teşekkür ederim. Şimdi bunu keseceğiz mi?
Artık keselim hocam.
Nasıl keseceğiz?
Bismillah deyip keselim hocam. Yeni yaşımız inşallah sağlık, huzur, mutluluk.
Ey git onun yanında dur abi gelsin o.
Hep beraber, hep beraber. Aynen şunları
Onun
Hep beraber hocam.
alalım.
yanına git biraz onu uyalandır kurban. Eridi hepsi. Ama o abi gelsin içeri.
Engin Bey, kaç yaşına girdiniz siz?
Bir yaşına girdim. otuz altı. otuz altı.
Nice yaşlara.
Hep beraber inşallah.
Sağlıklı, huzurlu.
otuz altı mı?
İyiyiz, daha da iyi olacağız hocam.
Daha genciz ya, yaşımızda bir şey yok.
İnşallah.
Şimdi sanata erken başladığımız için herkes bizi bayağı bir yaşlı biliyor. Bir tane kesebildik.
Hocam artık kendi pastanızı kestiniz, kendi pastanızı yiyebilirsiniz.
Şunu da sesi yap. Buradan
Herkes sağlığınızı merak ediyor. Tedavi sürecinizi.
evet. E, hatta bugün yine akıllı
Türküler devam edecek. Karakuş Emre.
akıllı ilacımızı aldık. Tedavimiz devam ediyor. O yüzden değerli canlar, ergenlik çağında değiliz, otuz altı yaşına girdik. Bu sivilceler e, akıllı ilacın yan e, etkilerinden oluşan sivilcelerimiz. Sağlığımız gayet iyi. Eskisinden daha da iyi olacağız.
İnşallah.
Her şey çok güzel. Tedavi de çok güzel.
Her şey çok iyi olacak yani.
Şu anda neredeyse tümörümüz yok olmuş derecede.
Tabii ki. E,
Türkiye devam
Bizim bizim
tabii ki.
Tam, biz tam takır çalışmaya devam ediyoruz.
yazıyorlar. Şu an tabii ki de burada bir iki e, türkü patlat diyenler olmuş. Tedavi süreci boyunca sesini kullanmayacak ama ses tellerinde Engin Bey'in hiçbir şey yok.
Yok, yok.
Çünkü şu anda orada boğaz kısmında yara olduğu için o yara iyileşene kadar ses denemesi yok.
Allah'a çok şükür. Yani doktorumuz e, şu anda sesimizi kullanmamaya Gayret göstermemizi istedi. Fakat ses tellerimizde, sesimizde zaten bir sıkıntı yok. Evet, burada.
Zaten iyileştikten sonra daha çok sesinizi duyacaklar.
E, tabii ki.
Sen nelere cızık çektin, buna da
O Allah'ın emri.
Evet, Uğur Akdemir.
bir cızık çekersin.
Yine sahnelere devam edeceğiz birlikte.
Eyvallah hocam. Yeni işinizi kutluyorum.
Oğlum çok iyi gidiyor.
Daha da yapacak hocam.
İnşallah.
Buradan son sevenlerinize seslenmek istediğiniz bir şey. Yeni yaşınızda.
Herkesin, herkesin yüreğinden öpüyorum. Herkese saygılar, sevgiler sunuyorum. Herkes e, biz dahil e, yeni yaşımızda bundan sonra mutluluk, huzur içerisinde, e, barış içerisinde herkese güzel bir yaşam diliyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum.